Dizi kanalından herkese selamlar. Zeynep'in kurduğu oyunun ortaya çıkmasıyla altüst olan dengeler, Ferhat'ın hamlesiyle yeni bir pazarlık sürecine dönüşür. Ferhat, bu fırsatı kullanarak gücünü artırmaya çalışırken, Cengiz'in Mithat'a yönelik tehditleri, aile içindeki gerilimi daha da tırmandırır. Cengiz'in baskıları, Mithat'ı köşeye sıkıştırırken, onun Ayşe ile evlilik kararı ailesinde büyük bir yankı uyandırır. Mithat'ın bu kararı, Fikret ve Halil İbrahim için yeni bir sınav haline gelir. Aile içinde fikir ayrılıkları derinleşirken, özellikle Fikret'in bu duruma vereceği tepki, Mithat'ın geleceğini etkileyebilir. Halil İbrahim ise, bir yandan kardeşiyle arasındaki bağları korumaya çalışırken, bir yandan da kendi geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalacaktır. Öte yandan, Didem'in kurduğu oyunlar Zeynep'i köşeye sıkıştırmaya devam eder. Ancak Nedime ve Damla'nın desteğiyle güç bulan Zeynep, sonunda Halil İbrahim'in karşısına çıkar. İkili arasındaki yüzleşme, geçmişin hesaplarını açığa çıkarırken, ilişkilerinde beklenmedik bir dönüm noktasına işaret eder. Bölümün sonunda, hem aile içindeki dengeler hem de bireysel kararlar herkesin hayatını kökten değiştirecek yeni gelişmelere yol açacaktır. Halil İbrahim ve Zeynep'in yüzleşmesi, büyük sırları gün yüzüne çıkarırken, Mithat'ın evlilik kararı hiç beklenmedik sonuçlar doğurabilir. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu video, tahmin ve analiz videosudur. Daha fazla tahmin ve analiz videoları için bizleri takipte kalın. Görüşmek üzere.